Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz JUMP hesabını göç ettirecektik. Bugün göç günü, yeni bir sunucu açıldı. Şimdi yeni sunucuya hesabı götürüyoruz ve gücümüzü arttırıyoruz. Bakalım ne kadar güce ulaşacağız. Hesaptaki hızlar bizi nereye kadar taşıyacak? Ee, şimdi öncelikle birlikten ayrılalım arkadaşlar. Birliğimizden artık e, bağımızı kopartalım. En son sunucuya gitmek için hemen hızlı bir şekilde iki bin üç yüz yirmi bir sunucusuna hesabı ışınlıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, evet, şu an benden kaynakları delete etmemi istiyor. Şöyle bir delete yazdığımız zaman bütün kaynakları otomatikman sıfırlıyor. Ee, bu güzel bir ayrıntı olmuş. İnsanlar bu şekilde rahat bir şekilde göç etsin diye. Çünkü çok uğraştırıyordu. Ee, insanlar birbirini öldürüyordu, kesiyordu, bir şeyler yapıyordu kaynaklarını harcamak için. E, bu özelliği oyun getirmesi e, yeni oyuncular için de aslında iyi oldu. Jump yapan oyuncular için de güzel oldu. Evet, yeni sunucuya geldik arkadaşlar. İlk olarak hızlı bir şekilde bir birliklere bakalım. Birlik kurulmuş mu? Hangi birlikler mevcut? Hemen şu birliğe başvurumu yapacağım. Bir tane birlik bulalım. Çok da önemli değil. Yardımlar gelsin. En azından yardımlardan e, kalemizi hızlı bir şekilde sekizinci seviyeye atacağız arkadaşlar. Sanki oyuna yeni başlamışım gibi şu an bana bildirimler geliyor. Artık geç. Bildirimlerle uğraştırma beni. Tamam, birlik liderimiz sensin. Ama şimdilik birlik liderimiz sensin. Ben kendi hesabımdan direkt olarak belediye binasını yükseltiyorum arkadaşlar. Üzerimizdeki kaynaklar burada şimdi iş yapacak. Bayağı bir kaynak oldu. Ama bütün hepsini açmamamız gerekiyor arkadaşlar. Üzerimizi bir kontrol edelim. Yani bu sizin ikinci atlama, üçüncü atlama olayı var ya. Mesela bu acemi ışınlanması şehrini bu krallığın en dıştaki illerinden birisine taşı demiş. Şehir duvarının sekizinci seviye eriştiğinde kullanılmayan acemi ışınlanmalı kaldırılacak demiş. Yani bununla arkadaşlar göç sağlayamıyorsunuz. Yani öyle bir hataya düşmeyin. Örnek veriyorum, ben tekrardan hesabımı geriye çektiğim zaman e, şu kralla göç etmek istesem karşılamıyorsun yazıyor. Mesela buraya göç edemiyorum. O yüzden mesela burada da aynı şekilde. Yani bunlar pasif, bunlar bir işe yaramıyor. Bilginiz olsun. Sadece tek kullanımlık hakkınız var. Onu da yeni açılan bir krallıkta kullanmanız gerekiyor. Yani şu an iki bin üç yüz yirmi bir sunucusundayız. O zaman Belediye binamızı basalım arkadaşlar. Başka neler yapabiliriz? Şunları bir kontrol edelim. Bunlar zaten yeni görevler, yeni başladı. Üzerimizdeki görevlere bakalım. Egemen görevleri gelmiş. Güce ulaşma görevi. Bakalım sıralamada kaçıncıyız arkadaşlar. Buradan da yirmi tane evrensel heykel alabilsek bizim için çok iyi olacak. Şu an sıralamada arkadaşlar benim Jump ekibim, Illumina, Edstrike, Savcı, Ayçay, bunların hepsi zaten benim Jump ekibimdeki arkadaşlar. Hepsi sıralamaya geldi. Belki de buradan yirmi tane evrensel heykeli alacaklar bu oyuncular. Bu da çok güzel bir olay. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. E, görevleri kontrol ediyoruz. Hangi görevler var? E, burada yine lig bahisleri devam ediyor. Yeni sunucu da olsa lig bahisleri devam ediyor. Üzerimizde de zaten e, bayağı bir Osiris'ten kalma altı yüz sekiz tane e, şeyimiz mevcut arkadaşlar. Sezon orayımız mevcut. Devam ediyoruz. Aşağılara doğru geldim. Tamam. Yardımlar geldikten sonra e, direkt olarak belediye binasını yükselteceğim arkadaşlar. Üzerimizdeki hızları görüyorsunuz. Muazzam derecede hız birikmiş arkadaşlar. Yani bu hızlar bizi bayağı bir ileriye götürecek. Hızlı bir şekilde ben bu hızları kullanacağım. Evet, hızlarımızı kullandık. sekizinci seviye belediye binamızı basmış olduk. Duvarımızı da yükseltelim. Onun için bayağı bizden diğerlerini istiyor. Üzerimize biraz kaynak almamız şart arkadaşlar. E, gün içinde de ben bu hesabın hangi konuma geldiğini sizlere göstereceğim. Hızlı bir şekilde zaten geçiyorum. Evet. Aşağılara doğru inelim. Tekrardan bizden birlik merkezini yükseltmemizi istiyor. Odunu biraz basalım. Çok ihtiyacımız olacak çünkü bayağı ihtiyacımız olacak. Evet, biraz geliştikten sonra diğer e, hızlı bir şekilde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar göç ettiğimiz için bu ödüller tekrarladı bizim. Şu an buradaki ödülleri de üzerimize sağlıyoruz. Biliyorsunuz şu isim levhası ölümsüz miras şu an benim hesabımda mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlere onu da göstereyim. O, o, o ödüller de yenilenmesi çok güzel oldu. En azından oradan e, isim levhası tekrardan geldiği zaman tabii ki cevhere çevrilecek. E, ben size yine de göstermiş olayım bunu da. Evet, şu an için ölümsüz miras üzerimizde var. O ödüller de yenilendiğine göre buradan da hızlandırma, kaynak vesaire bunları elde edeceğiz. Ayrıyeten de medeniyet kağıdını da alacağız arkadaşlar. Bu bir hesap için gerçekten çok önemli. Bunları da sağlayacak bu oyuncu. Başka neler gösterebilirim sizlere? Başka e, direkt belediye binası üzerinden hareket edeceğiz arkadaşlar ve teknolojiye basacağız. Teknolojide e, bu bir piyade hesabı olduğu için e, direkt olarak piyade kısmını yükseltmemiz gerekiyor. Piyade kısmını yükselttikten sonra e, bizim e, diğer süvari olsun, okçu olsun onları yükseltmemize ilk etapta gerek yok arkadaşlar. Teknoloji sizden ne isterse ona göre hareket edersiniz. Ama tabii ki ilk savaşlara hazırlanmamız için Piyade kısmında teknoloji ileriye ne kadar taşıyabilirsek bizim için o kadar iyi olacak arkadaşlar. Ee, burada direkt şurada fazladan kerestecileri ekleyelim. Nelerimiz var bir görelim. Burada tam fazla bir şeyimiz yok. Belediye binasını bastık, duvarı bastık, hanı basalım hemen. Ee, birlikte şu an kaç kişi var? kırk kişi var. Yardımlar bayağı hızlı bir şekilde gelecektir. E, totalde on iki yardım alıyoruz. Ve bu ayrıyeten bizim e, hızlarda tasarruf etmemizi de sağlıyor. Biz ne kadar belediye binamızı ne kadar hanı yükseltirsek o kadar bizim yardım miktarımız da artacak arkadaşlar. on iki yardım gelmiş arkadaşlar ve e, süreci biraz hızlandıralım. Çok da size uzun bir video çekmek istemiyorum bu konuyla ilgili. Sadece hesabın gelişimini göstermek istiyorum. İlk günün e, ilk gün ne kadar güç yükseltebildi, ne kadar neleri başarabildi, bunları sadece sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Biraz e, güçlerimizi yükseltelim, yapalım, edelim. Sizler de bunu görün. Evet, belediye binamız sekizinci seviyeye ulaştığı için şu an bize bu şekilde oyun da bir ödül sağlamış oldu. Totalde iki tane sekiz saatlik hızlandırma ve hedefe ışınlanma elde etmiş olduk. Yani gün içinde bu direkt olarak etkinlik takvimindeki arkadaşlar buradaki görevleri yaparak zaten bizler bayağı bir ödül sağlayacağız. Altın anahtar, cevher, hızlandırma, ayrıyeten buradan da bayağı bir hızlandırma ve altın anahtar gelecek. Şu temayı almak istiyorum. Bu tema gerçekten güzel bir tema. Ee, en azından görsel olarak da e, hesabın güzel görünmesini sağlayacak. E, Gizli Lotus süvari teması arkadaşlar ama bir özelliği var. Piyadeyi debufflamıyor. Sadece okçuyu debufflıyor ve süvari olarak iş yapıyor. E, bizim bu temayı almamız bize ne zarar ne de fayda sağlayacak. Sadece görüntü itibariyle bir piyade oyuncusunu e, güzel gösterecek. Şehrini güzel gösterecek. Biz aşağılara doğru yavaştan e, gücümüzü yükselte yükselte, sıralamayı e, yükselte yükselte gideceğiz. Bugün yüksek ihtimal belediye binasını on yedi veya on sekize atmayı planlıyorum. E, tekrardan duvarın yardımları geldiği için duvarımızı basalım. Belediye binasını dokuzuncu seviyeye atalım arkadaşlar. Bizden totalde on iki saatlik bir hız istiyor arkadaşlar. on iki saat. Evet, belediye binasını basalım. Biraz daha gücümüzü arttıralım. Sizlere tekrardan bu güç olayını göstereceğim arkadaşlar. Her belediye binasını yükselttiğimizde bizlere ödül sağlıyor oyun arkadaşlar. Şu an yirmi dört saatlik bir hız bize oyun sağladı. Ee, ben direkt akademi görevimi yani yükseltmemi yapıyorum. Ve güçlendirmeye bu şekilde devam ediyoruz. Tekrardan demir çağı için duvarı basacağım. Duvar han istiyor. Han taş ocağı istiyor. Taş ocağını da yükseltelim. Şimdi hanımızı yükseltebiliriz. dört saatte handan gidecek. Evet, üzerimizde arkadaşlar şu an için on bir tane altın anahtar vardı. Umarım bir Santuzu bize on bir tane altın anahtardan düşer diye umuyorum. Bakalım düşecek mi?
Güzel, iki tane Santuzu aldık. E, Matilda'yı aldık. Osman'ı aldık. İki tane Martıl aldık. İki Fatih aldık. Gerçekten güzel düştü. Aslında on tane altın anahtardan ben bu kadar e, drop beklemiyordum. Gayet güzel. Şunları da açalım. Belki bunlardan da bize Santuzu atar. Yok, atmadı. Yani şu Santuzu'nu bu hesapta bir türlü açamadık. Ama diğer komutanlar aktif arkadaşlar. Hemen bunların becerilerini de yükseltelim. Evet. Başka hangi komutanların becerilerini yükseltiyoruz? Bunu da yükseltelim. Bayağı bizi besledi aslında bu altın anahtar ve gümüş anahtar bizi bayağı bir tatmin etti arkadaşlar. Osman'a bir beceri daha atıyoruz. İlk beceriye git. Gitmedi. Başka ne yapabiliriz? Başka Santuzu'yu bekliyoruz aslında. Yani yapabileceğimiz en güzel şey Santuzu çıktıktan sonra onu yükseltmek arkadaşlar. Biz hızlı bir şekilde görevleri yapıp gücümüzü arttıralım. Siz de son aşamada ne kadar güce ulaştığını hep birlikte görmüş olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an hesap dokuz yüz doksan üç bin güce ulaştı. Şimdi gücünü biraz asker basarak bir milyona tamamlayacağım. Ve bir milyonda biraz bekleyecek. Şu an hesap ikinci günde arkadaşlar ve ikinci günde bir milyon güce hesabı ulaştırdık. bir milyon güce ulaştığımız zaman oradan da bir ödüller alacağız. O ödüller biraz e, hızlandırma ve kaynak sağlayacak bize. Ve altın anahtar gelecek. Biraz askerini basalım. T üçü açtık bu arada. E, neler yaptık, nasıl oldu? Yani bir gün içinde e, hesabı bu kıvama getirdim arkadaşlar. Bayağı e, yordu yani, binaları yükseltmek olsun, e, hızlar olsun. Bayağı dibine kadar bitirdik. Sadece eğitim hızımız kaldı. Onu da biraz piyade T üç basarak harcayacağım. Ondan sonra arkadaşlar evet bir milyon güce ulaştık. Şu an bir milyon güçte alacağımız ödüller bu şekilde. sekiz tane sekiz saatlik hızlandırmadan alacağız. beş tane altın anahtar ve porselen parlatıcısı isim levhasını alacağız. Bunu aldıktan sonra geriye kalıyor arkadaşlar. Şu temayı almak için bir buçuk milyon güce ulaşmamız gerekiyor ve beş günümüz var. beş günde de bir buçuk milyon güce ulaşacağımızı düşünüyorum. Hesapta belediye binasını on altıya kadar yükselttim arkadaşlar. Araştırmada direkt olarak T üçü açtık. T üç piyade ve süvarimizi açtık. Ee, ve okçuyu açacağız birazdan. Okçudan sonra da mancınığı açıp direkt kamuflajdan bu şekilde sadece piyade üzerine odaklanarak ilerleteceğim bunun teknolojisini. Ee, üzerimizde kalan hızlandırmaları görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an için e, hızlandırmalar neredeyse bitti diyebilirim. E, ama bu güce ilk gün, neredeyse ilk gün hatta yani bir günde bir milyon güce ulaştık arkadaşlar. Ödülleri de sağladık. Sıralamada şu an yirmi üçüncü sıradayız. Birlik olarak da birinci birliğe bu hesabı soktum arkadaşlar. E, ondan da faydalanıyor. Gayet dördüncü seviye birlik hediyesi kıvamına kadar birlik paket çekiyor. E, ondan da faydalanıyor. Hesapta şu an için gösterebileceğim sizlere Santuzu'yu arkadaşlar, Santuzu'yu yirmi levele getirdim. İlk becerisini beş yaptım. Ve Lohar'ı zaten biliyordunuz. Max Martel'ın e, becerilerini komple açmış arkadaş. Biraz acemi olduğu için. E, ona rağmen yine de bir şeyler yapmaya çalıştım. E, Bjorn beş üç dört bir olarak arkadaşlar e, seyrediyor ve bunu direkt otuz levelde bırakıp e, sadece Santuzu'ya odaklanıp kırk level üzerine çıkartıp Bjorn arkası, yani Santuzu önde, Bjorn arkada oynayacağız. E, gayet güzel, zevkli bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir milyon güce ulaşabiliyoruz. Yani dediğim gibi herkes e, bu şekilde otuz sekiz binlerde, dokuz binlerde yeni başlayan oyuncular. Ama bizim ekip bayağı bomba gibi, yani bir milyon güce ilk gün ulaştık. Zaten sunucunun ne zaman açıldığını sizlere de göstereyim şöyle. Hesapta bir de paket çekildi mi çekilmedi mi gibisinden düşünceye kapılan arkadaşlar da olabilir. Onlara da ben onu göstereceğim. Arkadaşlar sunucu bir gün on altı saattir aktif ve biz bir gün on altı saat içinde bir milyon güce kendimizi attık diyebilirim. Şimdi ben sizlere paketleri göstereyim. Daha Minamoto paketini bile almadık. Diğer paketlerden hiçbir şekilde alınmadı. Büyüme sermayesi olsun alınmadı. Tedarikten herhangi bir şey alınmadı. Paketlerde arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şey alınmadı. Sadece kastığımız, yani jump'ta kastığımız bütün her şeyle bu hesabı ilerlettik. Dediğim gibi sizler de bu şekilde hesaplarınızı kasabilirsiniz. Yani on günlük jump süresini yapabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başka da bir şey söylemeye aslında gerek yok. Ee, jump'ımız da bitti. Buradan gerçekten emeği olan, benim emeğim olan herkese e, teşekkür ederim. Katıldınız, geldiniz. Bir şeyleri yapabildik sizlerle. Bir organizasyon, bir başarılı geçti yani bir Türklerle bir şeyi gerçekten düzgünce yaptığımı düşünüyorum. Umarım daha da güzel geliştirirsiniz. Hesaplarınız bu kıvamda kalmaz. E, bu sadece sizin temel taşınız arkadaşlar. Ben sizin temel taşınızı oluşturdum. E, bundan sonraki süreç artık e, sizin stratejinize bakıyor. Sizin hesabı nasıl ilerlettiğinize bakıyor. Tamamen artık top sizde. E, benden bu kadar. E, umarım bundan sonra belki bir jump daha olur mu olmaz mı? Onu tamamen e, sizlerden gelecek yoğun talep üzerine e, tekrardan düşüneceğim. Şimdilik beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.